Merhabalar, çok güzel bir fonksiyon sorusu sizlerle. Hadi hep birlikte soruyu okuyalım. Ne diyor? F'in içerisinde x kare artı 6'yı vermiş. Dışarıda x üzeri 4 artı 13 x kare artı 42 verilmiş. Diyor ki fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Oo, sadeleştirmem lazım. Hocam ben bunu buna bölebilir miyim? Bölsem de sonuca ulaşabilir miyim diyorsun. Bölsen de sonuca ulaşabilirsin. Ama sana küçük bir yol var. Onu göstersem diyeceksin ki hocam bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kolay. Çünkü şunu söylemem lazım size. Şu kısmı şu şekilde açarsak x üzeri 4 artı 12x kare artı, bakın bir tane x kareyi en sona attım. Neden? Çünkü içeriye benzetmeye çalışıyorum. İçerisine x kare artı 6. Peki 42'yi de 36 olarak yazsam. Hocam 42'yi de 36 yazdık. Geri kalan 6'yı nereye gitti? Geri kalan 6'yı da şuraya yazsam. Olmadı mı? Bazı şeyler benzemedi mi? Bakın burada bir şeyler benzettim. Buradaki içeridekine de benziyor. Hocam diğer kısmı benzetemedim. Şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın aslında görüyorsun. X kare artı 6'nın cevabına t diyelim. Tamam mı? Bakın burası da t olmuş oldu. Şimdi ben burada her iki tarafın parantez karesini aldığım zaman buranınkini de alıyorum ki eşitlik bozulmasın. Aldığımda bak burası ne geliyor? Birincinin karesi x üzeri 4 artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 12x kare artı ikincinin karesi yani 36 mı? Hocam bununla bu aynı geldi. Evet arkadaşlar, bununla bu aynı geldi. Bazen bu tarz soruları veriyorlar. Sen direkt bunu düşünerek gidebilirsin. Sıkıntı yok. O zaman ben şunun gördüğüm kısmına ne yazacağım? T kare yazacağım. Bak t kare artı şurada da bir t'miz vardı. T'yi yaz. Bu neye eşit? Ft'ye eşit. Neden? Çünkü biz x kare artı 6'ya t dedik. F'in içerisinde x kare artı 6 var. Ona t demiştik. Ft eşittir t kare artı t. Hocam artık t gördüğün yere x'leri yazabilirsin. Bir şey değişmez. Sadeleştirdik çünkü artık. O zaman fx'imiz ne olmuş oldu? X kare artı x olmuş oldu. Bunu da x parantezine alırsam x artı 1 gelmiş oldu. Yani hangi şıkkımız? Denizli şıkkımız bizi karşılıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.